Diğer kuşun yanına giriyoruz. İkisi de şu anda burada. Yan yana koyuyorum. Vallahi koydum ya. Alex saldırma. Oo, hemen kavga ettiler. Alex çok büyük arkadaşlar. Şşt. Wow. Alex gel buraya. Alex bak beni de ısırabilir şu an. Alex. Şşt, şşt, şşt. Şşt, lan <laughs> ben de yaklaşamıyorum. Bana ne saldırıyorsun? Hey. Tamam ayrılın. Ayrılın. Alex sen ne kovalıyorsun hayvanı? Kovalıyor hayvanı ya. Benim üstümde kavga etmeyeceksiniz değil mi? Lan! Üstüne yürü. Aa! Gözüme kanat vurdun Alex. Lim 10 numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Alex yine aç susuz. Saftirik. Aa, hırslanmış. Ne oldu? Hırslanmışsın. Yemini suyunu deviriyor. Ben de bir gün koymuyordum. Anlasın diye devirirse aç kalabileceğini. Bir gün koymuyordum. Bir gün daha bekledim. Aslında 1,5 gün falan oldu. Bak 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 nasıl hırslanmış. Durmada sinirlenmiş aç kaldığı için. Hayvanı aç bırakmak istemiyorum. Ama başka çarem yok çünkü ben bırakmasam da aç kalıyor hayvan. Ben gittikten en fazla yarım saat sonra yemliğini ve suluğunu bak aç artı susuz deviriyor. Devirince de aç susuz kalıyor. Ondan sonra da evin içinde bağırınmaya başlıyor. Şimdi bir gün daha durdum. Belki devirdiğinde aç kaldığını anlarsa belki devirmez. Yani şansımı deniyorum şu anda. Yani tek tek önce bir süre denedim. Önce gelmemeye başladım. Ondan sonra biraz beklemeye başladım. Ondan sonra bir gün beklemeye başladım. Şimdi bir de ikinci günü denedim ama şimdi video çekeceğim için çıkaracağım Alex'i. Aslında bugün de bekleyecektim. Ama şu anda zaten sinirli. Bakalım çıkardığımda belki yarın aynı etkiyi görmeyiz. Bir yemliğin suluğunu koyayım tabii. Su içsin özellikle. Yem o kadar önemli değil, durabilir ama susuzluk daha kötü şu anda. Ama bu videomuzun konusu geçen videoda eğitmiş olduğum Pakistan papağanını Alex'le tanıştırıyoruz. Pakistan papağanı gitmeden Alex'le tanıştıracağım arkadaşlar. Bakalım yan yana geldiklerinde ne yapacaklar? Kavga edecekler mi mesela? Çok merak ediyorum. Ki kavga ederlerse Alex'in dayak yeme ihtimali fazla. Çünkü o kuş yaş olarak muhtemelen Alex'ten daha büyük. Ama Alex'in de cüsse farkı var falan. Tecrübe mi, cüsse mi, ağırlık mı bakalım onu da göreceğiz. Eğer kavga etmeye çalışırlarsa elimi araya sokacağım ve ısırılacağım. Çok ciddi ısırılabilir. Deneyeceğim. Merak ediyorum gerçekten. Tünekle falan da müdahale edebilirim. Bakalım göreceğiz. Önce Alex'in bir kapısını açalım. Alex ısırırsan çıkarmam seni. Kafes de zor açılıyor. Alex gel. Isırma döverim ha. Hadi geç şuraya. Gel Alex. Gel Alex. Bakın ikisi de burada. Yemlik ve suluk. Hemen şu daha temiz görünüyor. Buna su doldurup geliyorum. Suyunu koydum. Birazcık içti. Bıraktı şimdi. Gel. Bak şunun cüsseye bak ya. Demin diğer kuş elimdeydi. Pakistan papağanı elimdeydi. O biraz daha ufak. Bir de onu daha yeni eğitiyordum. Isırma huyu falan vardı ara sıra. O yüzden Alex'e elimi uzatırken bile şu an tedirgin oluyorum. Böyle sanki ısıracakmış gibi hissediyorum ama Alex sağ olsun ısırmıyor beni. Gidelim de şunları tanıştıralım. Ama ondan önce bir Alex'in düdüğünü bulayım şurada. Düdük lazım olabilir. Ve ayrıca ödül yemini de alacağım. Düdüğü benim odamda kalmış olabilir. Alex gidelim mi? Ödül yemini aldım. Tüneyi de alalım. Aralarına sokmak için kullanmamız gerekebilir.
Gel Alex. Ha, omzuma geldi. Evet, giriyoruz. Şimdi diğer kuşun yanına giriyoruz. Vallahi girdik. İkisi de şu anda burada. Alex, kim o? Kim o Alex? Sakın birbirinize saldırmayın. Şu ödül yemini masaya koydum. Şu tüneyi de masaya koyalım. Alex şu anda aç. Onun yemlerini gördü. Hemen ona yem de vereceğim. Aha, Alex'in hiç umurunda bile değil şu anda diğer kuş. Alex şu kafesin üstüne kon bakayım. Sen orada dur. Birazcık karnını doyursun. Ondan sonra diğer kuşla tanıştırırız. Şu anda çünkü bütün ilgisi yemde olacak. Ama düdüğünü göremiyorum. Düdüğü buralarda bir yerde olmalıydı. Fakat bulamıyorum şu anda. Bakın cüssesi bayağı farklı. Bu kuşun boyu ufacık. Alex kocaman görünüyor. Yani ne kadar kamerada belli olur bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Boyu bu kadarsa aynı mesafede tutacağım. Bakın Alex daha büyük ondan. Neredeyse Alex'in gövdesi kadar falan oluyor. Yani boy farkını biliyordum ama ikisini hiç yan yana görmemiştim canlı canlı. Şimdi onu da görmüş olacağım. Alex'in gagası ve kafası da oldukça büyük. Bu kuşa da verelim. Yavrum ister misin? Şunun kuyruğuna bak. Nasıl uzun. Yan yana getirelim mi size? Böyle canını o kadar fazla yakacak kadar ısırmaz diye düşünüyorum. Hadi bakalım yan yana koyuyorum. Vallahi koydum yan yana. Şşt Alex saldırma. Oo, hemen kavgaya tutuştular. Alex çok büyük arkadaşlar. Aa! Ya şu anda zarar görmez. Diğer kuş kaçar. Ama Alex, Alex. Şşt. Wow. Korkutma beni. Alex nasıl kendini büyük gösteriyor. Bak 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 şuna bak. Kaçıracak şimdi onu. Alex. Göz bebekleri büyüyüp küçülüyor. Kamerada ne kadar belli bilmiyorum ama Alex acayip gerildi. İkisinin de göz bebekleri büyüyüp küçülüyor. Bak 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 Alex'e bak sen. Hemen hemen üstünlük kuruyor bak. Gel buraya Alex. Beni de ısırabilir şu an. Alex. Şşt, şşt, şşt. Şşt, lan <laughs> ben de yaklaşamıyorum. Bana ne saldırıyorsun? Hey! Tamam ayrılın. Ayrılın. Hemen kaçtı oraya. Alex sen ne kovalıyorsun hayvanı? Gel buraya. Kovalıyor hayvanı ya. Şşş, İn oradan. La in. Kafese koyarım seni Alex. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Hemen saldırıyor ya. Al Alex. Alex. Alex agresif bir kuş ya. Aynen. Karpuza da direkt saldırıya geçmişti. Şu anda bu kuşa da direkt saldırıya geçiyor. Bölgesini koruyor. Çok güzel koruyor bölgesini. Muhtemelen ondan da korkuyor aslında ne yapacağını bilmediği için. Bak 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 bak. Hadi sen tüneyinde dur. Sen benden hala korkuyor musun? Ya Alex ürkütme şu hayvanı. Bir dur. Dur durduğun yerde. Gel. Şimdi bu yüzden bu kuş beni ısırırsa Alex sana valla çok kötü kafes cezası veririm. Tamam gel. Bu kuş Alex yüzünden beni ısırırsa başlarım öyle işe yani. Niye beni ısırıyor Alex yüzünden? Bak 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 Alex kıskanç ya. Benim üstümde duruyor diye kıskanca bak. Benim üstümde kavga etmeyeceksiniz değil mi?
Lan! Kaç kanka kaç. Kaç. Alex'in rengi biraz daha koyu yeşil. Bu kuş biraz daha sarı tonlarında, bir de açık yeşil. Bak hemen üstüne yürüyor. Ah! Gözüme kanat vurdun Alex. Eşşoğlu eşek, gözüme kanat vurdun. Alex'in kuyruğu uf, çok güzel, bu kuyruğu çok seviyorum ya. Tamam çocuklar, sakin olun. İkisine de yem versem acaba sakinlerler mi? Aynen Alex, aynen, sen bana gel. Bana gel. Şimdi kulağımı ısırıp ne onu getiriyorsun falan diyormuş. Bak git, aynen. Sakin. Gıcıklığını yaptı, saldırısını yaptı, gidiyor. Aha. İkisi de gitti. Şu anda birbirleriyle ilgilenmiyorlar. Alex hala tedirgin. İkisi de tedirgin yani. Alex hala ona tetikte aslında. Ama şu çöpün içine bakmaya çalışıyor Alex. Hey. Oraya çıkman yasaktı, unutma. Kuş. Kuş, oraya çıkamazsın. Şşt. Oraya çıkamazsın kuş. Gel buraya. İsimsiz kuş ya. <laughs> Keşke bir isim verseydim buna şimdiye kadar. Pantolonumun üstüne dışkı yapmazsın değil mi? Onu giyeceğim çünkü ben. Sen kafesin üstünde dur, orada durma. Alex, sana bir şey söyleyeceğim. Biz dost değil miyiz Alex? Ben seninle arkadaş değil miyim? Bak sen beni hiç ısırıyor musun? Canımı yakıyor musun benim? Yakmıyorsun değil mi? Ama bu var ya bu. Benim canımı çok yaktı. Beni çok fena ısırdı biliyor musun? Senin gibi böyle tatlı tatlı gelmedi. Isırdı beni. Gerçekten ısırdı. Canımı yaktı. O yüzden mi dövüyorsun? İntikam mı bu şimdi hani? Sen kimsin de benim sahibimi ısırırsın falan. Götünü döndü bana. Evet, şu an kavga ettiler ama sonra da böyle bir ilk temasta kavga ettiler. Kim bu acaba falan diye. Ondan sonra Alex birazcık baskınlık kurdu gibi düşünüyorum. İkisi de uzaklaştılar, takılıyorlar. Şimdi kuşlarda sürü mantığı ile ilgili çok fazla şey bilmiyorum. Hakim değil mesela. Köpeklerde baskınlık kurar, işte lider falan muhabbeti var. Bunlarda da muhtemelen vardır. Belki öyle bir şey yapmıştır. Hani buranın mekanın sahibi benim tarzında bir şey yapmıştır. Bilenler aşağıya bu arada yazsın, ben de öğrenmek istiyorum. Belki öyle bir şey yapmıştır. O yüzden şu anda kavga etmiyorlardır ve birbirlerinin üstüne gitmiyorlardır. Çünkü bak, ha, onun yanına gitti sandım ama onun yanına gitmemiş. Çünkü Alex baskınlığını kurdu ve konu kapandı. Bir daha yanına gitmedi. Bir daha üstüne atlamadı. İlk çünkü geldiğinde üstüne atladı. Ve Alex direkt kendini büyük gösterdi. Bu arada Alex karpuzdan dayak yemişti. Karpuz şu kadarlık bir sevda papağanı dayak yemişti ondan. Bildiğiniz dayak yedi. Çünkü karpuz çok hızlıydı. <laughs> Hızından dolayı Alex gaga atmaya çalışıyor. Karpuz çekiliyor, vuruyor kaçıyor. Vuruyor kaçıyor böyle. Çok eğlenceliydi aslında onu izlemesi. Ürkütücü olsa da böyle acaba zarar verecek mi diye biliyordum ki karpuz tetikteyken karpuzu yakalayamaz. Üstüne bir de karpuz Alex'e dayak attı. Yine yan yana koysam kavga edeceklermiş. Şimdi eğer sürü mantığı yaptılarsa şu anda üstüne gitmemesi lazım Alex'in. Bakalım gidecek mi? Aynen öyle. Bakın gitmedi. Muhtemelen şu anda baskınlığını kurdu. Mekan sahibi benim dedi ve çekildi kenara. Defter kapandı. Bu kadardı muhtemelen. Peki aynı yemlikten yem yedirsem? Alex gel. Alex korktu sesten. Alex seslerden korkuyor. Gel. Gel Alex. Gel Alex. Atla hadi aşağı.
Yiyecek mi? Hayır Alex, bak bütün gördüğün kapları böyle ters yüz edemezsin. Ettirmem bunu. Sen yiyecek mi? Korkabilir şu anda kaptan. Evet korktu. Ah, kaptan dolayı bana da gelmek istemiyor. Gel gel. Bak kap yem var içinde, yem. Yem var, yem. Birbirleri uçunca korkuyorlar ya. Boy farkı ama gerçekten fazlaymış yani. Şuna baksanıza. Bir şuna bakın, bir şuna bakın. Şöyle ortada ikisini de göstereyim. Yani ciddi ciddi boy farkı var. Hatta burada mezura var. Ölçmeye çalışsam ölçtürürler mi acaba? Alex korkmaz bundan ama bu kuş korkabilir. Şansımızı deneyelim bakalım. Şöyle koyalım kamerayı. Alex kır her şeyi, tamam mı yavrucuğum? Parayı kemirme, parayı kemirme. Para o para. Uçtu. Şimdi bunun boyunu ölçmeye çalışacağım. Korkmaz umarım. Metreden korkmaz inşallah. Bakın boyu şuraya kadar 14 santim falan. Ayakta dik bir şekilde dururken 14 santim falan. Alex'i de koyalım oraya. Şimdi 14 santim bu kuştu. Alex bir dur. Alex bir dur. Bir bana dön Alex. Alex'e şöyle bir yem gösterelim. Alex al yavrum. Şu tepe boyu şu. Alex de 16-17 santim falan şu anda. Ama kalınlık olarak biraz daha büyük. Hatta şimdi Jacob papağanlarını hesaplamaya çalışacağım. Jacob papağan da bundan biraz daha kalıplı. Demek ki Jacob'un yanında gayet iri durur. Aslında bir videosunu, bir fotoğrafını ya da koyabilirim internetten merak edenler için. Arkadaşlar biliyorsunuz ki videonun başında Alex'e içmesi için su koymuştum. Kameranın kayıt yeri de oldu. Bilgisayara atıp devam edecektim. 10-15 dakika bile sürmemiştir belki. Kafese koydum Alex'i, odada bırakırsam bir şeyleri kemirir veya işte benim gözetimim dışında kavga ederler diye. Alex sağ olsun ama dakikalar içerisinde gene suluğunu dökmüş. Kafesten çıkmayınca geriliyor herhalde böyle. Normalde yapmıyordu böyle. Hadi gel. Hadi gel. Gidelim diğer arkadaşın yanına. Ne haber? Bak bu da gelmiş. Yemliğe gelmiş. Doymadın mı sen? Biraz daha mı yiyeceksin? En son boylarından bahsediyordum. Ben Alex'i alırken bunun boyutunu tam kestirmek için işte Jaco'ya bakıyorum, Pakistan'a bakıyorum falan. Bunların boyutlarını kestirmeye çalışıyorum. İnternetten videolarına, birbirlerine göre oranlarına bakıp muhabbet kuşuyla sultan papağanlarıyla falan oranlarına bakıyorum. O yüzden de şimdi size kıyas yaptım ki hani belki faydalı olur sizin için de, eğer siz de merak ediyorsanız biraz fark görürsünüz diye. Onları kemirmek yok. Bak bak bak. Ah, orada diğeri vardı. Hadi kon buraya. Öyle işte, bugünlük videomuz bu kadar. İkisini tanıştırdık. Kavga ettiler. Ondan sonra Alex üstünlük kurdu ve kavga etmeyi bıraktılar şu anda. Böyle takılıyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.